Orta Amerika'nın ormanlarında, yükselen taş piramitlerin ardında zamanı okumayı başaran bir halk yaşardı. Mayalar. Gündüzleri tarlalarda mısır yetiştirir, geceleri gökyüzünü izleyerek takvimlerini yaratırlardı. Onlar için yıldızlar tanrıların fısıltılarıydı. En kutsal varlıkları Mısır tanrısı, hayatı ve ölümsüzlüğü simgeliyordu. Güneş, yağmur ve savaş tanrıları için törenler düzenler, evrenin dengesi bozulmasın diye ritüeller gerçekleştirirlerdi. Maya şehirleri birer taş orman gibiydi. Her piramit bir tanrıya adanmış bir kapı. Her rahip göklerle konuşan bir elçi sayılırdı. Maya halkı derdi ki, hayat tanrıların armağanı ama kaderi yazan yıldızlardır. İşte bu yüzden Mayalar hem göğe hem toprağa hükmeden bir uygarlıktı.